Mesela bir Şii, yani eğer Şiilikten gidilecekse bu da bir Şii. Yani öyle diyeceğiz şimdi. Bu da bir Şii. Bakalım ne diyor bu Şii?
أنا كنت في طهران في ذاك الزمان، أنا كنت في طهران على إسرائيل،
O günler ben Tahran'daydım. İran medyasının ve halkın Ermenilere nasıl destek verdiğini gördüm.
الأرمن، دولة مع الأرمن، الإعلام.
Devlet ve medya İran'da Ermenilerle birlikte diyor. Şaşırdım çünkü Ermenilere düşman gözüyle bakmalarını bekliyordum diyor.
أنتم عم تقولوا إسلامية، يعني أنتم ضد العدوان، ضد الظلم.
Biz İslam devletiyiz diyorsunuz. Yani yeriniz mazlumun yanı olmalı diyor.
كيف تقولوا؟
Düşmanın yanında durmanızı anlamıyorum diyor İran devletine. Lübnanlı Şii üst
أذربيجان
Hı, biliyorum, izledim ben bunu.
düzey.
تقولون
Asırlardır Azerbaycan İran'ın bir parçasıdır diyorsunuz.
جزء من إيران، وأنا الشعب الآذري
Azeriler İran'ın bir parçasıdır ve hakiki Azeriler İran'da yaşıyorlar diyorsunuz.
الحقيقيين الكتار موجودين في إيران.
Dolayısıyla sizin durmanız gereken yer sizin de bir parçanız olan mazlum Azerilerin yanıydı diyor İran'a.
جنسكم ثانيا أو جزء من شعبكم كبير. ثالثا هؤلاء مظلومين شيعة أيضا.
Bunlar da mazlum. Şia Müslümanlardır diyor.
أنا الحقيقة فوجئت يعني بالقرآن وتعاونوا على البر،
Gerçekten artık anlamakta güçlük çekiyorum. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da diyor ki iyilik ve takva hususunda yardımlaşın.
هذا البر والتقوى.
Bu şekilde mi yardımlaşıyorsunuz?
شو قصة هؤلاء في إيران؟ مسكت يومها وزير قالوا لك يا عمي أنا شو القصة تبعكم؟
İran Dışişleri Bakanı'na bana Bakü meselesini bir anlat dedim. Lafı uzatmadan kitabın ortasından konuşmak gerekirse İran Dışişleri Bakanı dedi ki, dikkat buraya,
حتى لا أضيع وقت الناس. قال بالحرف الواحد: أرمينيا
Ermenistan Türkiye sınırında biz Türkiye'nin Türk devletleriyle bağını engellemek istiyoruz bir daha.
ونحن بدنا نمنع مع الدول
Biz İran Dışişleri Bakanı diyor ki Türkiye'nin Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan gibi Türk devletleriyle bağını engellemek istiyoruz.
أوزبكستان وأذربيجان ليبقوا سد.
Türkiye'nin önünde bir koridor olması için Ermenistan'la beraberiz. Yani bir engel olması için.
مسألتك
Kendi kendime dedim ki keşke buna hiçbir soru sormayaydım ben dedim.
يا ريتني
Bu devletler zorlukları aşmak istiyor. Bütün yani Türk devletleri.
يحتمل انه في سبب شيء. هاي دول طالعه جديد من المأساة، يعني بدل ما تتعاون انت والتركي على مساعدتها وتشكلوا هيك أمة واحدة نشوف حالنا فيكم، ما بتتعاونوا وسوق مشتركة،
İki Müslüman ülke Türkiye ve İran tek güç olup yardımlaşacağınıza, tek bir ümmet olacağınıza siz gidip Müslüman olmayan ülkeye destek veriyorsunuz diyor İran Dışişleri Bakanı İran için.
جايين ناس من برا بدكم. انت عم تفكر كيف تواجه التركي من خلال دعم الارمني ضد المسلم الشيعي تبعك اللي عم تهجره.
Ermenistan diyor ki Müslüman oraya çevirmemişler. Ermenistan Müslümanlara karşı diyor. Dolayısıyla Şiilere de karşı diyor Ermenistan diyor.
Tabii.
Orayı çevirmemişler. O da önemli.
Müslüman değil.
Yani çünkü Azeriler Şii. Şimdi burada da mesela Twitter'da da öyle geçen bir operasyon döndü.
Tabii canım.
Gördüm bilmiyorum. Azeriler Şii niye destek veriyoruz diyorduk. Ya Türkiye'deki 5. kofa ne kadar ucuz Emre?
Doğru.
Ne kadar ucuz abi. Şii Sünni dal. Türk Kürt dal. Sünni Alevi dal. Çok kolay hemen yani alıcı bulabiliyor bile.
Ya kolay etkileniyor.
Yani sosyal medyada alıcı da bulabiliyor bu.
İnsanlar çok kolay etkileniyor.
Dolayısıyla hani bunu konuşmak istedim ben bu akşam. Böyle bir İslam devleti falan yok. Öyle bir şey biz kabul etmeyiz. Ben Müslümanım. Aklımız başımızda. Allah'a hamdü selamlar olsun. İran neo-Aryanizm.
Felsefesini benimsemiştir. Bunu bir devlet stratejisi olarak şu anda aktif olarak sahaya koymuştur. İran'ın İslam ile İ harfinin, İslam'ın iyisinin noktası kadar hiçbir alakası yoktur. Suriye'ye geldiğinde bir anda İran İslam atar. Azerbaycan'a geldiğinde atar. Ya yarın öbür gün bir konu olsun bakar ki Türkiye'nin yanında olabilir. Ama bunun İslam'la bir alakası yoktur. Yani onu anlatmak istiyorum. Burada o var. Kanunlarının İslam şeriatına dayalı olması, inan bana artık benim için bir ülkeyi İslam devleti yapmaz.